Selam kankam. Öncelikle hoş geldin. Bugün bir yarışma yapacağız. Nefes tutma yarışması. Ben 3 tane zorluk vereceğim. Bakalım nefesin ne kadar kuvvetli. Bravo kanka. İlk etabı bitirdin. Sıra geldi zor etaba. Bakalım buna dayanabilecek misin? Helal kanka, çok iyisin. Neredeyse bitti. Bravo kanka. Şimdiden nefesin çok kuvvetli. Şaşırdım doğrusu. Her neyse, şimdi geldik son etaba. Haydi bakalım, bol şanslar. Çok iyisin kanka, böyle devam et. Yapabilirsin. Bravo kanka. Neredeyse bitti, haydi. Helal kanka, hepsini başarıyla geçtin. Nefesin oldukça kuvvetli. Allah'a emanet kanka.